Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugün bir soy ağacı sorusu çözelim. Şu otozomal baskın nedir? Otozomal çekinik nedir? İşte X'e bağlı baskın nedir? Bunları falan bir beraber çözelim, bir görelim. Ee, şimdi öncelikle size bazı bilgiler vermem gerekiyor. Mesela bize otozomal baskın dediklerinde ne yapacağız? Otozomal baskında şunu kullanın. Büyük A, büyük A veyahut büyük A, küçük A'yı kullanın. Eğer bize otozomal çekinik derlerse, otozomal çekinik, bunda da küçük A'ları kullanın. Küçük A. Ee, sonra ne diyor? Y'ye bağlı diyorsa zaten şunun üzerine herhangi bir küçüklü büyüklü bir şeyler yazarsınız. Y'ye bağlı olduğunu söylüyorsa. Eğer ki X'e bağlı çekinik diyorsa, X'e bağlı çekinik kadınlarda bu şekilde, erkeklerde ise bu şekilde olacaktır. X'e bağlı baskın diyorsa, mesela X'e bağlı baskını şuraya büyük A, küçük A, kadınlarda iki tane alternatifi var. Şu şekilde. Büyük A, büyük A şeklinde. Erkeklerde de sadece şu şekilde olabilir. Şimdi bilmenizi istediğim bir şey var. Kadın hastaysa erkek çocuğu kesin hasta. Kadın hasta, oğlu hasta. Ama bu ne? X'e bağlı bir hastalıkta. Eğer ki erkek hastaysa, yani baba hastaysa, kızda kesin hastalık geni var. Kızda kesin hastalık geni var. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bakın. Diyor ki A, B, C, D, E şıkları verilmiş şekilde soy ağacında içi taralı bireylerde bir özellik anormalmiş. Yani taralı olanlar hepsi aynı özellikte diyor. Bu anormal durumu meydana getiren özellik aşağıdakilerden hangisiyle söylenebilir? Otozomal baskın. Yani diyor ki taralı olanlar diyor mutlaka bir tane otozomal baskını var diyor. Şu şekilde. Yanındakini bilmiyorum. Çünkü otozomal baskında iki ihtimal var. Yanındakini bilmiyorum. Şu şekilde yazdım. Yazdım. Yanındakileri bilmiyorum. Bu şu manaya geliyor. Eğer taralı olanlar otozomal baskınsa bu taralı olmayanlar mutlaka otozomal çekinik demektir. Ki hastalığı göstermiyorlar demek. Şimdi buradan baktığımız zaman çok önemli bir bilgi vardı. Genin biri anneden diğeri babadan gelir. Şimdi bu evladına bunu versin. Bu evladına bunu versin. Sağlıyor. Bir sıkıntı yok. Otozomal baskın şekilde oluyor.
Ama şuraya dikkat edin. Bakın burada iki tane küçük a var, iki tane küçük a var. Ne anne hasta ne baba hasta ama çocuk hasta çıkmış. Demek ki otozomal baskın bunu aktaramazsınız. Diyor ki Y kromozomunda taşınan özelliktir. E hemen yapalım. Renkli bir kalem seçelim. Ne olsun mürekkep rengi? Mavi olsun. X üzeri Y, Y'de bir hastalık olsun. E şimdi bu hastalığı buna aktaracak. Tamam, güzel. Ama bu da kız çocuğu. Kız çocuğunda Y yok. Y olmadığına göre bu nasıl açığa çıkacak? Bu da gitti. Otozomal çekinik demiş. Otozomal çekiniği de bir yeşil renkle yapalım. Şimdi hasta olanlar otozomal çekinik olsun. Otozomal çekinikte ne kullanıyorduk? Küçük a. Küçük a, küçük a. Küçük a, küçük a. Küçük a, küçük a. Küçük a'lar burada. Buraya da küçük a verdim. Buraya da küçük a verdim. E demek ki hasta olmayanlarda mutlaka bir tane büyük A var demektir. Bunu da yazdım. Şimdi yorumluyorum. Buradan bu küçük A gelmiş olabilir. Buradan da bu küçük A gelmiş olabilir. Sağladı. Burası büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi bu küçük A buradan gelmişse diğer küçük A buradan gelmiştir. E, dolayısıyla bu şekilde de sağladı. Aynı mantık. Sonra gelelim buraya. Şimdi bu bireyler küçük A. Bu küçük A'nın biri buradan gelmiş. Diğeri de buradan gelmiş. E, dolayısıyla sağlıyor mu sistem? Sağlıyor. Demek ki otozomal çekinik olarak ifade edilmiş. Peki X'e bağlı çekinik bir özellik. Hemen ona bakıyorum. Önce silgiyle şuraları bir sileyim. Kalemime geri geleyim. Diyor ki X'e bağlı ne olsun? Mürekkep rengimizi vurgulayalım. Kırmızı yapalım. X'e bağlı çekinik. Şimdi evvela şunu yapalım. Burada erkek çocuk var. Bakın buradaki bilgiyi kullanıyorum. Kadın hasta ise oğlu kesin hastadır. Şimdi burada bir erkek çocuğumuz olsun. Erkek çocuğu şu an hasta. Şu şekilde yaptım. Burada kız çocuğu var. Kız çocuğu X'e bağlı çekinik bu şekilde kullanıyorum. X üzeri büyük A büyük şey küçük A küçük A şeklinde kullanıyorum. Şimdi burada da X üzeri büyük A var. Çünkü bu hasta değilmiş. E mantık yürütelim. Bunda iki tane X var. Bir tane küçük X'i buradan alacak. Sıkıntı yok. Bu buradan buraya büyük verecek. O zaman X'e bağlı baskın olur. Dolayısıyla sağlamaz. Gitti. X'e bağlı baskın. X'e bağlı baskın olan da mesela X üzeri büyük A Y olsun. O zaman da hasta olmadığına göre X üzeri küçük a küçük a olacak. O yorum yap. E burada iki tane küçük a varken oğluna nasıl büyük A versin? Veremez. Dolayısıyla bu şekilde de olmaz. Cevabımız C olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.